Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs>
Bugün Zil Kalesi'ndeyiz. Zil Kalesi'nin şu an neresindeymişiz? Muhafız odasında. O iki basamakla gidiyor hemen çıktı. Çok önemli diyor oralar. Bura işte muhafız odası. Sanırım burada dinleniyorlardı. Şura zırhı muhafızlar diye şuradan bağırıyorlar.
Muhafızlar gibi.
<laughs> Anladın mı? Burada işte kılıçlar. Ne şelalesi de.
Palovit.
Evet arkadaşlar merhaba. Şu an Palovit Şelalesi'ndeyiz. Zilkale'nin yaklaşık dört beş kilometre yukarısında. Arkamızda görmüş olduğunuz şelale. Buraya inişi birazcık zor olsa da bir şekilde gelmeyi başardık. Şu an bildiğin doğayla iç içeyiz. Sadece dinliyor.
Burası Zilkale'nin yolu. Gördüğünüz gibi yağmur ve sis çökmek üzere. Hava kararıyor. Yanımızda da Çorum'dan gelen arkadaşlarımız var.
E benim merak ettiğim şey var. Zilkale'nin hikayesi ne acaba?
Evet, soyadı Zil. İki tane zamanında tabi var var.
<laughs> O zamanlar soyadı kalmışmış.
İki tane kale yaptırmış. Biri Antalya'da, biri burada. <laughs> Antalya'dakine gittin işte, buraya geldi.
Antalya'daki ilkbaharda, bu sonbaharda.
Yok, burayı kışlık olarak kullanıyor, orayı yazlık.
Bence tam bir YouTuber oldun Evren. Öyle değil mi?
Bence de kral, bu işi koparacağız. Burada birbirimizi duymak ne kadar zor olsa da çok güzel bir görüntüyle karşı karşıyayız.
Şurada bir çift var. Evet, siz de mi Palovit Şelalesi'ne geldiniz?
E, merhabalar, nasılsınız? Ben sizi tanıyorum, takip ediyorum YouTube'dan.
Nereden? Aa, teşekkür ederim.
Oğuzhan Hacı Salihoğlu değil mi?
Evet, evet, evet.
Merhaba.
Bakın, merhaba, merhaba.
Merhaba. <laughs> İsminiz?
Merhaba.
Ee, Ömür Turan,
Sizin?
Canan Akşahin.
Nereden geldiniz?
Çorum.
Çorum.
Çorum'un en meşhur şeyi nedir?
Ee, leblebi diyorlar ama biz çok beğenmiyoruz.
Neden? Aslında yani leblebi size tam olarak
Abi her yerdeler, her yerde.